Selam herkese. Bugünlük sizin için video çekmek için çok yutkundum ve çekmeye karar. Sizi çok özledim gerçekten, abone olan kişilerim. İzlediğiniz için de çok teşekkürler. Bugün sizlere çok büyük bir detay fark ettim oyuna girerken. Neden korkunç oyunların içinde hiçbirisi oynanmıyor ve fotoğrafları kötü, korkunç gözüküyor ve içindeki oyunlar hiç korkunç gözükmüyor? Ben girdim de yutkunup korkuyorum resmen. Arkadaşlar, bunların hepsini denedim vallahi. Sizin için girip deneyeceğiz herkese ama bazılarını denemedik tabi. Bazılarını. Neyse arkadaşlar, şimdi oyuna girip her şeye bakalım. Bu detayları şaşıracak mısınız, şaşırmayacak mısınız onları. Bazıları bu oyundaki şeyleri fark ederse fark eder. Fark ederse fark eder. Ve burada birisi oynuyor. Neden bu oyunlar çok bir kişi oy ve bu ne? Arkadaşlar, hangisine girsek bilmiyorum. Gerçekten benim kafam karışıyor şu anda. Şuna giriyorum. Şu pembe yerde ne Allah aşkına ya? Ben biraz korkmaya başladım. Neyse, oyuna girelim hadi arkadaşlar. Oyuna girdik arkadaşlar. Şimdi burası niye her yer çamur dolu ya? Niye her yer çamur dolu? Arkadaş, bana söyler misin? Burası bomboş, beni korkutuyor oğlum. Bu ne ya? Resmen ben buradan gidiyorum şu anda. Bu parkur mu nedir? Ben bunları zıplaya zıplaya geçiririm. Oğlum, burada hiç kimse bile yok. Puan bile. Puanlar ne için bu? Bu oyun kimin için oğlum ya? Oğlum, beni nasıl da korkutursun. Bu oyun incelemelere bakacaktım. Her şey çok küçük. Çok çok arkadaşlar. Belki bu video kısa sürebilir. Çünkü sizin için bu boş olan videoların hepsini çekeceğim arkadaşlar. Hepsini çekeceğim arkadaşlar. İlk baş buraları kontrol edelim ve oradaki şeylere bakacağım. Ve söylediklerimi <laughs> aynısını söyle. Neden burası L gibi bir çamur? Neden burada su var ve havuz gibi orada sular dolu bir şey var? Ve de neden burada hiç kimse yok ve puan bile yok? Hiç kimse oynamamış. Herkes şişli kalmış. Ne bileyim, bu oyuna dislike mi gelmiş ne? Ayrıca dislike ve like'lar da Roblox'ta bile oynanıyormuş. Neyse, Roblox'u boş verin. Ve buradaki bütün oyunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Burada kimler var yok mu? 14, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oho! Ne biçim bir oyun ya bu. Neyse arkadaşlar, hadi diğer oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer videomuza, ay, oyunumuza geçtik ve bu ne biçim bir oyun? Bu oyunu oynamıştım. Ve biraz ürküttüm. Ve buradan zıplaya zıplaya ölüyormuş. Arkadaşlar, bunu uzak yap, çok yakın yapmışlar. Biraz uzatsaydı daha iyi. Şimdi çekin. Burası neresi? Bak şurada bir tane şey park. Bak, dışarıdan çıksaydı daha iyi olur. Arkadaşlar, bu yolu gördüğünüzde belki çok mantıklı olduğunu düşünmüşsünüzdür belki.
Neyse ama bu parkuru yapmamız gerekiyor. Çünkü çok zor gözüküyor. Ve neden çocuk bunu çok zor yaptı Allah aşkına? Ya of. Oğlum ben sinirimi mirimini mi dart? Niye? Niye oğlum ya? Gerçekten hiçbir şey yapamazdım bunlar. Çok sesli konuştuğum için de affedersin arkadaşlar. Çünkü içinde bir şeyler dedim ben de. Allah tövbe estağfurullah. Ve bunun yolun çok mantıklı olduğunu düşündüğümü göstereceğim. Ve burada bir şey var. Burada ne işi var bunun? Atla. Geri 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 geri. Ay olmuyor. Arkadaşlar ben bunu kaç süre denedim. Olmuyor arkadaşlar. Öyle öyle gidiyorum vallahi ya. Gel böyle denemek zorundayız arkadaşlar. Zıpla. Gir. Arkadaşlar bunlar çok zor. Zorlaştırarak yapıyor ve mantığını böyle yapıyorlar. Neden? Ve şimdi bu oyun içine girerek biraz yavaş yapmamız gerekiyor. Ben çok hızlı. Yine kısa küçük konuştum. Çok küçük konuştum. Ve çıkış çok uzun sürmüyor. Çok kısa sürüyor. Arkadaşlar bir de çok zor yapmış ya. Çok zor olsun diye bunu yapmış. Ve mantığını böyle yapmış. Ya bu ne şarkı söylemek böyle şeyler yapmış arkadaşlar. Geri neyse diğer videomuza yani oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bu ne biçim bir oyun? Arkadaşlar bu ne biçim oyun? Her yer lav dolu. Ben niye burada oturuyorum şu anda? Ne biçim bir yer burası? Oğlum ben delirmek üzereyim şu anda. Şuradan zıplayıp bir yerlere gitmem lazım. Bunun bütün şeylerini anlatacağım ve niye gidemiyorum? Niye? Oğlum ben manyak mıyım? Neyim ya? Oğlum çok deliyim şu anda. Oğlum bu ne ya? Çocuğum bu ne? Bu ne? Ve size bir şey soracağım. Ama çok yok. Şu an acı yiyorum. Arkadaşlar ses için çok üzgünüm çünkü annem orada. Çünkü ben bunu sessiz için yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kesin videoyu beğenmemişsindir. Ben çok üzülüyorum arkadaşlar. Lütfen bütün videoları beğenin. Bak beğenmezseniz üzülürüm. <sighs> Ne yaparım biliyor musun? Videolarımı silerim. Her şeyi silerim. Bir de kanalımı silerim. Arkadaşlar bunun için çok üzülürüm. Lütfen bana like atın ve abone olun. Lütfen. Tamam mı? Tamam hadi o zaman yapalım. Arkadaşlar burada kapana sıkışık kaldım. Çünkü niye? Çok moralim bozuk. Çok çok. Çünkü çizgiler çok kısa. Buraya zor yetiştim ve burada çıkış bile yok ya. Çıkış çıkış. Oğlum ben buraya ne için geldim? Ölmek mi için geldim? Ne bileyim ya. Oğlum burası neresi? Ya üf. Burada da ölmüyoruz. Ne biçim bir oyun bu? Oğlum oğlum ya. Beni şu dünyadan da kurtarın. Oğlum bu ne biçim bir dünya? Ben sıkışabiliyorum. Yol açamam vallahi yemin ederim.
Şuraya yetiş yetiş. Ay sonunda. Şu çizgiye bas. O. Oğlum manyak mıyım ben ya? Bu ne? Bir de suyun içine nasıl geçeceğim? Hop, çok kolay. Bak suyun içinde de niye lav var? Lav suyu ısıtır. Lav suyu ısıtır. Ilığı dönüştür. Ben niye ılığı dönüştür? Bu ne ya? Bu ne biçim bir oyun? Oğlum ben hiç sevmedim bu oyun. Resmen aşağı dal aşağı aşağı. Aşağıda. Aşağıda. Oh, burada lav var ben. Oha burada kötü. Gerçekten bu ne biçim bir oyun? Şimdi büyük şeyler attı. Burada niye başlangıç şey var? Burada niye başkan? Galiba burada başlayacakmışız arkadaşlar. Ben çok deliymişim çünkü öyle. Ve biraz acı yiyip geliyorum şimdi. Dur bakayım. Neyse ya acı yiyeyim. Ve arkadaşlar bu ne? Bu ne? Buradan nasıl geçeceğim? Ve burada olduğumu bile fark etmedim. Şuradan geç. Oho, ben burayı nasıl tamamladım peki? Hop şuradan zıpla zıpla. Oho, daha nasıl bitireyim ben onu? Burada bile doğuruyorum ne? Neyse şurayı tamamlayalım. Ya öf ya, ben bu oyundan çıkıyorum arkadaş. Neyse diğer oyunumuza geçelim o zaman. Arkadaşlar maalesef diğer oyunumuza geçemeyiz çünkü hepsi bitmiş. Ve bu yüzden yarınki size dolu olan 2 ve 1 tane ve 3 tane kişi olan ve 19 tane olan bir kişinin oyunda olan bu korkunç oluyor. Arkadaşlar söz veriyorum, lütfen bu abone olun ve biraz like atın arkadaşlar. Lütfen 10 like gelirse bunun devamı gelir. Yani bunlar da dolu olan kişiler yapacağım arkadaşlar. Hadi see you. Bye.